Herkese selamlar. Az önce koltukları sildim içeride. Şimdi sandalyeleri yıkıyorum. Buradayım anneciğim ama onu kapatmak gelmelisin.
Kapattım anne ben.
Bir daha üstüne şey giyer misin? Ee, şortunu, o mavi şortun var ya.
Olmaz.
Tamam.
Gerek yok.
Ama sen suyu elleme, tamam mı? Deterjanlı su çünkü. Bunları yıkadım.
Ama anne ben sana yardım etmek istiyorum.
Tamam. Bunları yıkadım. Şuna geldi sıra. Koltukları sildim.
Anne benim şeyim nerede?
Neyin? İçeride seninki.
Unuttum içeride. İki dakika dönelim tamam mı?
Sare fark etti. Evet. Koltuklar silindi. Camları, kapıları açtım.
Anneciğim ben küçükten yapacağım.
Hı hı.
Ben kendi başıma yapmayacak mıyım?
Evet, sen de buna yap.
Tamam. Anneciğim bana yapar mısın?
Gel.
Masayı da şimdi.
Bu koltuğu da sileceğim. Kendimi de kendimi de ısladım. Eski şeyim vardı, çamaşır sulu. Dedim onu giyeyim. Nasıl olsa pislenecek. Çamaşırlarımı da alacağım oradan.
Bakın benim özelliğime.
Yerim senin ojelerini.
Özelliğime bakın.
Videolar. Video çekemiyoruz sıcaktan. Bugün hava iyi. Dur anca ben bir şey yapayım, sen sonra yap. Tamam mı? Üstünden geç. Zaten çok pis değil.
Sonra ben açacağım.
Evet. İçeride koltuklarımı sildim.
Anne sekiz.
Şimdi bunları su, üstünden su dökelim. Sonra çamaşırları alıp koltuğu silelim.
Ben de açacağım. Ben de açacağım bir tanesini. Bu
Sen de küçük şeyinle döker misin?
olmaz.
Ay, güneşten de göremiyorum yemin ederim.
Birazcık tatlı.
Aa, sen de kendi kovanla döksene. Onu bana ver.
Olmaz. Bana lazım.
Ben de bunu dökeyim.
Değiştirelim mi? Bu senin, bu benim.
Ne oldu? Niye değiştiriyorsun acaba? Hı?
Ama sen kendi koltuğuna yapar mısın? Beni de ıslatıyorsun bu arada. O bir koltuğa yap anne. Hadi anneciğim. İçeriden gene su getireceğim Sarhoş. Hayır. Ben de sana <laughs> yaparım bari. Hayır, o bak çok köpürüklü kalmış. Sare ile şakalaştık. Hayır dedi. Şimdi ben, şimdi ben getiriyorum, su getiriyorum.
Annesi.
Annem gelmeden ortalığı hemen toparlayalım.
Evet.
Pazartesi ya da salıcı gelecek herhalde.
Yoksa babaannem gelirse ne olur anne?
Sevinir. Ama öyle hayır. Hayır lütfen. Çünkü bu deterjanlı su yanlışlıkla gözüme gelirse gözüm bozulur.
Hayır anne, ben gözünü yapmıyorum ki.
Hayır tamam. Gel diğer koltuğa. Tamam. Yeter bu kadar. Tamam yeter o koltuk. Yeter.
Bana hayır, burası benim yerim.
Tamam hadi.
Burası adı.
Şimdi çamaşırlarımı alacağım. Günlük rutin işler zaten yapıyoruz. Her gün evi süpür, mutfağı topla. Ayrıntıya girdim bugün. Bir domatesimiz daha olmuş. Ve kediler buraya gelip yatıyor. Bu da eski örtümüz. Bunu da yıkayacağız. Temiz serdik ama pislendi. Koltuğu bir kat silin de havada kurur. Deterjanlı su yaptım. Çok da ağır çekmiyorum tabii. Cinsiyetimiz daha belli olmadı. Göstermedi. on dört haftalığız. Bir ay sonra daha kontrolümüz var. Belki o zaman gösterir. Kafesi falan temizledik limonun. Sarhoşla. Mutfak dolaplarını, altlarını falan sildim. Beyaz dolabımız var. Onu çektim. İçlerini falan düzelttim.
Kedi şeyi kokuyor. Kedi çişi kokuyor. Ay benim de midem zaten şey. Hiç bana göre <laughs> şeyler değil. Vallahi evi bile akşam serine süpürüyorum. yedi, altı, sekiz gibi. Çünkü sıcaklarda mayışık gibi oluyoruz. Zaten haftada bir kere bu koltuk siliniyor. Kediler sağ olsun. Akşam da çiçekleri sularız. Bayağı domatesimiz oldu ya. Biberlerimizden de yedik. Sabah kahvaltısında. Sare'ye koparttırdım hep. Hava kapalı ama şey değil yani. Buraları da daha yeni aldım. Orası kuruyacak. Ama gene bir kedi pisliği kokuyor bir yerde ama nerede? Ben de bilmiyorum. Burnum hassas ya, her şeyi kokuyu biliyorum. Şu gider kok gider tarafından kokuyor ama bakın oraya su dök. Oradaki suyu da itelim de.
Sarhoş da her yerimi ısladı. Çarşafları falan çıkartırım. Kendi çarşafım, annemin çar- çarşafını da çıkartırım. on gün oldu çünkü. Rutin temizlik zaten her zaman oluyor. Hatta bir gün bu hafta içi hangi gündü ya? Yunus'a yardım eden öğrenci kardeşimiz gelmemişti. Sare ile kalktık. On buçukta işe gittik. Hep birlikte çalıştık. Balkon zaten temiz, haftalık iki üç yere su döküyorum. Hava sıcak olduğu için. Ivır zıvırları da düzeltelim şimdi oradaki. Çöp, bunu çöpe atacağım. Bu da Sare'nin dışarıda oynadığı oyuncaklar. Bunu da ortaya koyalım. Mermerleri falan da yeni sildim.
Yağmur başladı. Yağmur yağıyor, yağmur. Benim annem de memleketime gitmiş. Burayı zaten hep yıkıyorum üstünü. Şimdi bir kere sileceğim. Çiçekler akşam sularken her yeri detaylı temizleyelim. Bahçeli ev olunca tabii ki pisleniyor. Sarhoşun şeyi öyle kalsın. O da orada kalsın. O da burada kalsın. Bir yağmur atıştırdı ama kürek de aşağıda. Onları da birazdan alırım. Öyle. Ani hareket yapınca kasıklarıma falan ağrı gidiyor. O yüzden yavaş yavaş yaptım. Şu çiçekler de harika açtı. Şu anda ince ince attırıyor da yağmur. Bunlar da zaten kalkacak oradan. Biberlerim de. Domateslerimin dün solmuş yapraklarını temizlemiştim. Ve domatesim kızardı. Dün de kızarmıştı. Birkaç gün önce daha kızardı. dört beş tane topladık. Öyle. Herhalde yoğun bir yağmur gelecek. Böyle hava bir sislendi. Burada biber tomurcuklanmış. Aşağıdakiler de var. Büyümüş de onlara camdan dolayı alamıyorum. Öyle. Desteklerinizi bekliyoruz Sehimin Yuvası ve ailesine. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ben gene işlere devam edeyim. İçerileri bir toplayayım. Evi süpürüp mutfağa gideceğim. Bugün menüde baget tavuk var fırında sebzeli. Buyurun gelin beraber olsun. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.